Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Bafra'nın, Samsun'dan Bafra'nın arasında Nebiyan diye bir yer var. Oraya gidiyoruz. Dağlı yol. Artık kaç kilometre tepeye çıkıyoruz bilmiyorum. Ama bayağı bir tepeye çıkacağız. Şu an hava 29 derece. Tepeye çıktığımızda şöyle 20 dereceye kadar düşebilir arkadaşlar. Nebiye'ye doğru gidiyoruz. Orada kahvaltı yapacağız. Şu an sabah saat 10, 11. Ve arkadaşlar, biz bir ev tuttuk. Onu da çekeceğim daha. Çünkü biliyorsunuz bütün ailem geldi Almanya'dan buraya. Annemgilin evine <laughs> sığamıyoruz. Oranın manzarasını da çekeceğim arkadaşlar. Onu çekmeyi unuttum sizler için. Oraya da çekeceğim. Çünkü hani bayağı ablam geldi, Ebru ablam geldi. Ondan sonra işte annem babam zaten geldi. Hani çok kişi oluyoruz öyle evde. Selda Gil de var, biz de varız. Hani bayağı kişi oluyoruz. O yüzden ev tuttuk. Hem de deniz manzaralı. <laughs> Sizler için onu da çekeceğim arkadaşlar. Onu da unutmadan söyleyeyim dedim. Evet. Dediğim gibi şimdi dağa doğru çıkıyoruz. Görüyorsunuz. Karşıdaki dağa gitmemiz lazım. Şu an 19 kilometre falan kaldı. Ve arkadaşlar, Bolu Dağı'ndan Bafra'ya giderken şöyle bir nazar değdi. Şöyle göstereyim camı. Bakın. Şöyle bir nazar değdi. Onu da Almanya'ya giderken yaptıracağım. Çünkü sigortası var zaten. Onu da nazar diye sayalım.
Evet anneciğim. Maşallah.
Evet arkadaşlar, buraya geldik şimdi. Buraya 3-4 sene önce de geldik.
Hayvan.
Efendim kızım.
Hayvan gördüm. Baba.
Hayvan mı gördün?
Evet. Bir kere buraya gelmiştik değil mi?
Evet, bir kere buraya gel. Aynen hatırladı. Anne.
Bugün geldi ya, onun için.
Ne fark etmez. Hiç fark etmez anne. Çıkabilecek misin kızım? Gel.
Eyvah.
Heh, burayı da. Heh, aferin benim kızıma. Evet.
Evet.
Nebiyan Dağımıza geldik.
Evet.
Böyle bu şekil. Fazla büyük değil ama.
Sana bura değil bir şey, bir ailelik bura.
Evet arkadaşlar. Şöyle masamız yavaş yavaştan hazırlanıyor. Ve Hilal Hanım benim çayımı koyuyor. Hilal. Çok güzel yapıyor Hilal. Bu performansı her zaman beklerim. <laughs> Çaylar. Kaç şeker. Oh. Tabii ki arkadaşlar, semaversiz olmaz biliyorsunuz. Hele bir de Nebiyan Dağı'ndan güzel havada. Ha, ilk başta dediğim gibi arkadaşlar, aşağısı Samsun, Samsun Bafra doğru aşağısı 29 dereceydi.
Bana çevirir misin?
Buyur.
Ben de geldim.
Evet, ablam da geldi. Hoş geldin. Ne zaman geldin? Dündü değil mi?
Gece geldim.
Aynen, dün gece saat 3-4 müydü?
4 falan.
4 falan da evet. 4 falan ablam da geldi ve hoş geldi. Evet.
İnşallah okula gidelim. Bir iki resim çekmişim böyle.
Ne diyordum? Ha. Samsun 29 dereceydi hani yola çıkmadan önce. Burası şu an 19 derece arkadaşlar. Tam tamına 10 derece oynuyor. Tepeyle aşağı 10 derece oynuyor. Burası çocukların yemek yeri. Burası annem babam. Burası da benim ve eşim. Burada da ablam falan var. Yani dört tane masamız var şu an. Dört tane masayı bir evi kapladık yani. Yani aile evi olmuş oldu. <laughs> Evet, sizi şöyle bir gezdireyim arkadaşlar. Burası çok güzel, temiz hava. Oksijenli hava.
Şöyle su, ırmak mı diyorlar, nehir mi diyorlar? Irmak diyorlar galiba. Şöyle akarsu. Çok güzel bir görüntü. Bir de yukarıdan aşağı göstereyim. Şöyle bu şekilde ilerleyelim. Semaverlerimiz de var burada. Şöyle aile gelecek. Çok güzel yerler. Bir sürü bankla var. Şöyle göstereyim, daha var buralarda ev falan, bizim yerimiz ora. Daha ev falan var. Yukarılarda da var. Bu su her zaman akıyor arkadaşlar. 7-24 saat. Böyle bu şekil temiz taze su.
Dur dur dur, çekme böyle. Ben resim çekerken.
Ay küçük çocuk.
Hayır, resim için.
<laughs> Hadi salla bakalım.
Her şey resim için. Tamam.
<laughs> Burada çok güzel arkadaşlar.
Şöyle şöyle yapacağım. Abi önden bir çek şeyini, Möglichkeitini.
Buradan nasıl akıyor?
Doğru ön tarafı çek.
Böyle bu şekilde şelale. Çok güzel oksijenli hava arkadaşlar. Bütün ailelere tavsiye ederim. Burası Samsun'dan Bafra'nın arası. Nebiyan Dağı. Size şimdi yukarıları da göstereceğim. Orada da taze taze canlı balıklar var. Hani balık isteyenler olsun. Köfte, patates falan. Ondan sonra hazır semaver. Hepsi hazır arkadaşlar. Çok güzel. Sizi bir yukarı doğru götüreyim. Aha, babam da orada birisine sohbet ediyor. Birisini bulmuş. Bakın arkadaşlar. Burada taze taze balıklar var. Gözüküyor mu bilmiyorum ama dur öbür taraftan geçelim. Belki burası ışık vuruyor. Belki görmeyebilirsiniz. O yüzden öbür taraftan bir çekim. Evet, burada daha güzel gözüküyor. Bakın.
Eğer hazır balık, yani güzel taze balık isteyen olursa buraya tavsiye ederim arkadaşlar. Burada da ekmek falan pişiriyorlar taze taze. Böyle bu şekil. Çok güzel. Bakın balıklar şimdi o tarafa geçti. Bir de yukarılara çıkalım. Babam da orada. Birisini bulmuş yine. <laughs> Babam benim gibi. Hiç çekinmiyor. <laughs> Hemen birisinden arkadaş dostluk yapabiliyor. Böyle bu şekil. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. <laughs>
Bu da benim oğlan. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu da öyle kamerayı çekiyor, YouTube'a falan koyuyor.
Bunlar senin mi amca?
Onlar da benim.
Maşallah. Çekebilirim değil mi bunları?
Tolga. Tolga.
Evet arkadaşlar, izin aldık. Şöyle bir maşallah. O da inek mi köpek mi belli değil. <laughs> Hırlıyor. Ne oldu? Senin adını sarı kız koydum. Buralarda da var. Böyle. O yukarısı da fındık. Fındık yerleri. Maşallah. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Burası da oturma yerleri. Böyle. Cami de var. Tam yanımızda. Evet, şimdi aşağı doğru gidelim. Bakalım ne yemekle gelmiş. Evet. Aile evimize geldik.
Geri dönüşte de
İlerleme var mı? Yemek falan var mı? Aa, vallahi da arkamdamış.
Bu Hatice Sizin oraya yanınıza alayım.
Ey maşallah.
Şöyle balımız gelsin.
Biz az sonra bir küllük alabilir
Tereyağımız
Ekmekle de gelmiş.
Üç tane bırakacağım.
Ya evet, üç kahvaltı.
Üç sizinki.
Evet, üç. Bize zeytin koymasanız da olur aslında, değil mi? Şöyle alalım ya da yeriz ya.
Bugün yiyin ya.
Bak.
Geldi.
Herhangi bir yerin balonu devam edin.
Orası tek bir tane.
Gel, getireceğim abla, getireceğim hepsini.
Jetzt schneller.
Evet, tereyağımız geldi, zeytinimiz geldi. Bal da var. He?
Daha peynirler zeytin geldi.
Evet, salatamız, domatesimiz, balımız hepsi geldi.
Hepsi gelmedi yalnız.
Daha hepsi gelmedi yani. Yani gelecek de. Bunlar da çocukların.
İyi mi anneciğim?
Kaç tane köfte istiyorsun?
Tabak vereceğim.
Serdar kaç köfte?
Bir tane ye anneciğim.
Anne ketçap, ketçap.
Evet, devamı geliyor.
Anne.
Serdar ekmek.
Anne bu anne yok mu? Anne.
Patatesden ben istemiştim.
Biz de istedik.
Ketçapınız var mı?
Ketçap var abla, getir.
Menemenle patates.
İstemiştim.
Menemen istemiştin değil mi abi?
Sen menemen istedin mi?
Nein.
İstemedin mi? Tamam.
Patates var
Çünkü menemen geldi. Hepinize afiyet olsun kuzular.
Danke.
Bir şey.
Bir tane
Sen niye bağırıyorsun?
Ben.
Tamam abla. Kuymak getireceğim şimdi, kuymakların hepsini.
Her şeyi yersin. Her yerde yemiyorsun ama bak burası Herhalde.
Şu sürahiyi alabilir miyim?
Zahmet olmasın.
Hepsini koyma ama bak.
Afiyet olsun adamım. Afiyet olsun. Çok mu tatlı? He? Çok mu tatlı?
Oturacaksınız.
Bekle de bir yapalım.
Size de afiyet olsun. Çok güzel değil mi?
Onu annene sor kızım. Annene sor.
Evet, köftemiz de geldi.
Bakarım yine pişen var.
Patatesimiz de geldi.
Hatice bir köfte, bir daha de oraya, tamam.
Arkadaşlar köfte Mükemmel yani. Yani gerçekten hani parmak yalanacak kadar güzel tatlı köfte yani, çok güzel.
Klasik.
Du bist Cola. Tamam, gel de götüreceğim.
Alle essen, keiner redet ja schon. Du bist auch leise.
Aa, kuymakla da geldi.
Kaç tane oldu?
4 tane.
Ama bu ne
Bir tane aldık.
Bir tane al.
O zaman oraya 3 tane.
Toplam size 7 tane mi 8 tane mi ne kuymak siparişi var.
Tam üç tane.
Üç tane burada.
Üç oraya, iki de
İki tane de bize.
Aynen, oraya 2 tane.
Şat al sen.
Kuymak aldık.
3 tane.
Bir sana bir bana.
Yok yok abi, sapları yapma.
Otur
Bir tane abi.
Bir de
Şimdi patatesinden köfte gelecek değil mi?
Aynen öyle abi.
Ben senden bir şey daha rica edeceğim.
Tabii abi.
Bir köfte, bir tabak köfte de alabilir miyiz?
Bir porsiyon daha.
Tabii.
Bir tane kuymak eksik değil mi?
Senin bu 1,5 porsiyon abi. Ben sana diyorum.
1,5 mu?
Aynen.
Sen bana 4 <laughs> porsiyon yap.
Bu 1,5'tu.
Mehtap bir tane mi almış kuymak?
Çok güzel olmuş. Vallahi elinize sağlık.
Köfte çok güzel, harika.
Aynen.
Şimdi abi.
Yukarıda inekte vardı. Direkt ondan mı kestiniz? Ne yaptınız?
Abi bu köftenin içinde ne ekmek var ne de sakat et var.
Ee,
Saç yoğurma yaptığım etle aynısını yapıyorum.
Abi bir tane kuymak eksik değil mi?
sen
Ben Şükrü'ye iki tane vardı.
Vallahi bilmiyorum ki abi. Eksiği hemen yaparım. Bir tane daha yap.
sen
Abi o kadar karıştı ki yazdıklarıma bakıyorum, getiriyorum ona göre ben.
<laughs> sen bir de şeker getir.
Şeker.
Hepsini dağıttım biliyor musun?
Tamam abi, sana 1,5 porsiyon daha mı köfte, iki porsiyon daha mı yapayım?
Aynen. İki yapsan.
Tamam, iki porsiyon köfte daha.
İki porsiyon. Arkadaşlar o kadar tatlı ki.
Bir kola.
Recep'e yaz deseydin dedim mi?
Abi senin de kolan vardı değil mi?
Efendim?
Senin de kolan vardı.
He, kola vardı aynen.
Bir kuymak.
Neşat?
Recep'e yaz dedim mi?
Köfte getireceğim. Yumurta.
Arkadaşlar köfte o kadar güzel ki. Hani gerçekten abartmıyorum yani.
Recep abi.
O yüzden direkt iki porsiyon <laughs> aldım. Bakın arkadaşlar.
Halam.
Maşallah.
İşte kuymak budur.
Çek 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 çek. Maşallah.
Hadi ye bakalım.
Annemin kolu bile yetmiyor yukarıya bak.
Buraya elime yağ oldu.
Kuymak dedin öyle olur işte.
Süper.
Kuymak bu işte.
Sonu yok.
Sonu yok. Spagetti gibi. <laughs> Çek çek dur.
Aynen.
Evet arkadaşlar bu şekilde. Şimdi köftemiz bir daha gelecek. Bu 1,5 porsiyondu. Şimdi iki porsiyon sipariş ettim.
Anne babanın çatalı nerede oğlum? Annesi, çatalını mı aldın kızımın?
Evet almışım.
Ha, 1 litre kola da eksik değil mi?
<laughs> Aha, kola gelecek.
Bir litre kola da gelecek daha. Oh.
Nebiyan kuymağı.
Nebiyan kuymağı. Arkadaşlar gerçekten burayı tavsiye ederim size. Tam aileyle gelinecek yer.
Herkesin makinede var.
Hatice bakayım bir nasıl yaptı. Ya yolla bana da ver.
Bakayım. Bakayım.
Al oğlum. Sen de bitirmedin Serdan.
Ben buraya bir daha gelirim Mehmet'le.
Bitti. Bak yoksa Yaşar yemiyor.
Abi iki tane yumurta vardı.
Biri benim.
Bir yumurta buraya. Ha doğru, yumurta da vardı.
Oraya mı veriyorum?
Çocukların oraya.
Sıcak değil abla bak.
Tamamen
Yok yok. Servis şey olduğu için ısıtmıyoruz.
Ben Hatice'ye bir köfte dedim ya. Bir köfte daha ye.
Tamam abla.
<laughs> Köfteyi yiyen bir köfte daha yazıyor.
Yok yok abla. Aysel.
Şart.
Acele 4-5 tane getir.
Köfteyi yiyen bir daha köfte sipariş ediyor.
Bizim 3,5 porsiyon oldu da.
3,5 porsiyon aynen.
Ama sana bir porsiyon daha köfte ekliyorum şimdi.
Yani bir porsiyon yapmış ama Bir porsiyon daha.
Aynen. Tamam.
Burada bir kat. Kesin. Ama onun adı Kesin olsun mu?
Abi bu sefer seninkine soğan biber koydum. Yenge de yer diye.
Tamam. Tamam oldu. Sağ ol.
Şimdi sizin diğer porsiyon köfte
Evet. İki porsiyon geldi arkadaşlar.
Fritöz olmadığı için geç pişiyor o yüzden.
Çaylar.
Al baba al.
Evet arkadaşlar. Sonuç bu. Sonuç bu.
Sonuç bu şükür. Karnımız
Allah'a şükür aynen.
Beraber gideceğiz. Götüreceğim ben.
Evet arkadaşlar. Size bu aşağı tarafı gezdirdim. Şimdi yukarı tarafa gezelim.
Saadet de gelebilir mi sen?
Gelemez. Çünkü orası tepe.
Gelsin Şahat. Ha oraya mı çıkıyorsun?
Evet.
Ceylin.
Şöyle bir çıkalım arkadaşlar.
Ceylin arkandan geliyor. Sen gidemezsin kızım oradan.
<clears throat> Şöyle yukarı doğru. Arkadaşlar burası baya baya yukarı. Tamam. Böyle bu şekil gözüküyor. Bizim ev orada. <laughs> Siz niye çıktınız?
Ben de çıktım.
Burada ne var? Mısır tarlası.
Gel sen de oturalım.
Burada mısır tarlası. Yukarıda bir şey de var. Neymiş o? Ya köpek ya tavukla var. Ama hiçbir şey yokmuş gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar. Bakalım buralarda ne var? <clears throat> Ha, buradan da su geçiyor.
Evet. Bu kadar arkadaşlar. Bak semaver. Semaver yanıyor orada.
Dayı şuraya da çekebilirsin.
Evet, orada hep mısır tarlası.
Evet. Orada Orada da geçit var.
Burada mısırla var. He. Orada da geçit var ama boş ver, gitmeyelim o tarafa.
Sakın.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Burası bu şekilde. Tam ailecek yemek yiyecek yer burası.
Evet.
Hani çok güzel, tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi 3,5 porsiyon <laughs> köfte yedim. Hani gerçekten çok güzel. Evet. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.